Herkese merhaba. Ben Congar Hukuk Limited Şirketi, Londra'dan Avukat Cem Congar. Bugünkü videomuzda, sigorta sektörünün en köklü ve en prestijli yapılarından biri olan Lloyd's of London'ın nasıl çalıştığını, hangi sigorta süreçlerine aracılık ettiğini ve uyuşmazlıkların çözümünde nasıl bir tahkim mekanizması sunduğunu detaylı şekilde ele alacağız. Dünyanın en büyük ve en tuhaf risklerinden bazılarının nasıl sigortalandığını merak ettiyseniz, sizi Londra'daki Lloyds'le tanıştırayım. Burası tipik bir sigorta şirketi değil, aslında hiç sigorta şirketi değil. Lloyd's of London, klasik anlamda bir sigorta şirketi değildir. Burası, sigortacı underwriter ile brokerların bir araya geldiği, risklerin paylaşıldığı ve dünya çapında poliçelerin düzenlendiği bir sigorta piyasasıdır. bin altı yüz seksen sekiz yılında Londra'da bir kahvehanede başlamış olan Lloyds, bugün küresel ticaretin ve sigortacılığın merkezi konumundadır. Bunun yerine bir pazar yeri. Kalabalık bir finans borsası düşünün ama hisse senetleri yerine insanlar sigorta riskleri alıp satıyor. İşte nasıl çalıştığı. Lloyds, kendi sermayeleriyle sigorta poliçelerini üstlenmeye veya desteklemeye istekli olan sendikaları, bazen isimler olarak adlandırılan yatırımcı gruplarını bir araya getiriyor. Benzersiz veya büyük riskleri olan müşterileri temsil eden brokerler, teminat bulmak için bu sendikalara başvuruyor. Lloyds'ta syndicate'ler, farklı sermaye sağlayıcılarının oluşturduğu sigorta havuzlarıdır. Her syndicate, belirli risk türlerinde poliçe düzenler. Underwriter'lar, poliçeleri teknik olarak değerlendiren, riski kabul eden kişilerdir. Brokerlar, sigortalı ile Lloyds piyasası arasında aracı olan, poliçenin en uygun şartlarda oluşturulmasını sağlayan profesyonellerdir. Lloyds piyasasında, klasik sigorta şirketlerinden farklı olarak şu süreçler izlenir. Riskin tespiti ve değerlendirilmesi. Sigorta ettirilmek istenen risk, broker tarafından Lloyds piyasasına sunulur ve underwriter'lar arasında paylaştırılır. Poliçenin düzenlenmesi. Genellikle slip adı verilen doküman üzerinden poliçe detayları belirlenir ve imzalanır. HasarSüreci Claims Processes. Olası bir hasar halinde broker aracılığıyla hasar bildirimi yapılır. Lloyds, hızlı ve etkin hasar yönetimiyle tanınır. Rücu ve tahkim. Poliçeden doğan uyuşmazlıklarda taraflar genellikle poliçede belirtilen tahkim, arbitration prosedürlerine başvurur. Lloyds poliçelerinde uyuşmazlıkların çözümünde tahkim şartı neredeyse standarttır. İngiliz tahkim hukuku temel alınarak taraflar arasında hızlı, uzman ve gizli bir çözüm yolu sağlanır.
Tahkim klozu, Lloyds poliçelerinde genellikle Arbitration Clause yer alır ve taraflar uyuşmazlık halinde önce dostane çözüm yollarını, ardından tahkimi kabul eder. Kurallar ve uygulama, çoğunlukla English Arbitration Act bin dokuz yüz doksan altı çerçevesinde London Court of International Arbitration, L C I A veya Lloyd's Arbitration Panel tarafından yürütülür. Avantajları, tarafsız ve bağımsız uzmanlarca çözüm. Gizlilik ve hız. Kararların İngiliz mahkemeleri tarafından tanınması ve icrası kolaylığı. Bir Türk sigorta şirketiyle Lloyds piyasasında yapılan bir büyük ticari deniz taşıması sigortasında hasar yaşandığında, hasar tazminatı konusunda anlaşmazlık çıkarsa, taraflar poliçedeki tahkim şartı gereği Londra'da tahkim yoluna başvurur. Bu süreçte, hakemler genellikle sigorta ve DenizTicareti hukuku konusunda uzman isimlerden seçilir. Süreç hızlı, maliyetler ise geleneksel yargıya göre daha makul şekilde yönetilir. Lloyds poliçelerinde tahkim, sigortalılar ve reasürörler için yargılamanın öngörülebilir ve etkin şekilde yürütülmesini sağlar. Tahkim kararlarının İngiltere'de ve New York Sözleşmesi'ne taraf ülkelerde tanınması, uluslararası uyuşmazlıklarda önemli bir avantajdır. Türk hukuku açısından da Lloyds poliçelerindeki tahkim klozları genellikle geçerli kabul edilmekte, mahkemeler tarafından uygulanmaktadır. Lloyds kurumundan katı kurallar, düzenlemeler ve denetim vardır. Herkesin finansal olarak güvende olduğundan ve kayıplar çok büyük olsa bile taleplerin ödeneceğinden emin olurlar. Felaket vurduğunda sendikaların sermayesi tehlikededir. Ve bu yüzden Lloyds'un itibarı, ne kadar olağan dışı veya devasa olursa olsun, yüzyıllardır talepleri ödemeye dayanmaktadır. Bu nedenle, sigorta profesyonelleri için Lloyds, çoğu sigortacının dokunmayacağı karmaşık riskler için başvurulacak yerdir. Uzmanlığın, sermayenin ve yeniliğin buluştuğu eşsiz bir ekosistemdir. Bir milyonda bir görülen bir riskin karşılandığını bir dahaki sefere duyduğunuzda, büyük ihtimalle Lloyds'un bununla bir ilgisi vardır. Lloyd's of London, sigorta ve reasürans piyasasında hem inovasyon hem de güvenin sembolüdür. Özellikle büyük ölçekli veya uluslararası risklerde Lloyds piyasasının tercih edilmesi ve tahkim şartlarına dikkat edilmesi önemlidir. Sigorta ve reasürans poliçelerinde tahkim prosedürlerinin uyuşmazlık anında hızlı ve etkin çözüm sunduğunu göz ardı etmemek gerekir. Siz de Lloyds poliçeleriyle ilgili sorularınızı yorumlara yazabilir. Daha fazla içerik için Congar Hukuk YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.